Oha, bir sürü şey verdi gerçekten. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fidget Trading yani Pop It Trade oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşlar şey kurmuşlar ne gelecek hazırsanız her zaman bir açalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Bu arada <laughs> benim 9 tane telefonum, 3 tane tabletim ve 2 tane Bluetooth kulaklığım oldu. Evet, şimdi ben ne yapacağım? Arkadaşlar bir hile buldum. Telefonu verdiğiniz zaman birkaç kere bastıktan sonra eğer şanslıysanız size 5 tane telefon bile verebiliyor. Öyle bir hile buldum. Yani bakın mesela bir tane tablet verdi şu an. Hem de daha fazla şeyler de veriyor. Bakar mısınız? Add more diyor. Aha, bir tane telefon verdi ve daha fazla şey de verdi. Bir tane altın bilezik veriyoruz. Hey hoppala, ben ama fazla olmaya başladım sana. Yeter artık, ben de istiyorum. Tamam, yeter bu kadar. Bir tane telefondan bir tane telefon ve bir tane tabletim, ayrıca bir sürü popitim oldu. Şimdi Bluetooth kulaklığı veriyorum. Evet, arttırıyorum. Arttırıyorum. Dostum, <laughs> beğeniyor musun? Ya ben beğenmedim şu an tepkini. Oo, ben bunu satar 500 tane popit alırım. Ne yapıyorsun ya sen? Ver bakayım, ver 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 sen ver. Ver bakayım. Ya ver ver, bunlarla biter mi? <gasps> Telefon verdi. Bluetooth kulaklığa telefon verdi. Ver ver daha, ver ver. Oha, şanslıyız arkadaşlar. Şanslı günümüzdeyiz. Evet, ver ver daha, ver bakayım, ver. <laughs> Çok güzel. Şimdi. Oha, bir sürü şey verdi gerçekten. Şimdi daha verene kadar alacağım. Durdu. Vermeyi kesti anda da bunlardan birini vereceğim. Mesela şundan 34 tane varmış. Birini vereceğim. Ondan sonra kabul edecek. Oo, çok güzel. Arkadaşlar bayağı bir şey veriyor. Alt üstü Bluetooth kulaklık verdik bir tek. Yok artık. Bir şey diyeyim mi? Şu anki teklifi kimse yapmaz. Yok artık. Bilgisayar mı? Ne, şaka herhalde. Tamam, verdim. Oha! <laughs> Ay, Bluetooth kulaklık da nedir? Kardeşim niye bu kadar kabul ettin? Oha! 10 tane telefonumuz oldu. Tamam, son bir tane daha veriyorum. Hadi bakalım. Karşılığında Bluetooth kulaklık verecek mi bakalım. Şimdi ver bakayım, ver ver daha ver. Versen ver. Altın bilezik. İdare eder. Bilgisayar güzel. Başka ne veriyorsun? Popit, popit, popit ve başka telefon. Ben de bir tane yok, telefon vermeyeyim ben. Şunu vereyim. Bakayım başka ne verirsin? Bilezik. Bir tane daha telefon verdi o. Bir dakika. Bir tane daha telefon verdi herhalde. Anlamadım ama ha yok. Bir tane telefon, bir tane tablet, bir sürü de popit. Şundan trade yapıyorum bakın, fark ettiyseniz.
Ver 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 bakayım ya. Oha, ikinci telefonu verdi. Yok artık. Tamam, şu kalpliden vereyim. Ver ver ver. Hayır. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Ver bakayım. Ver ver daha ver. Eğer kabul etmezse son bir popit vereceğim ve kabul edeceğiz. İkimiz de kabul edeceğiz. Al bakalım. Güzel. Bir tane daha ve yes. Kulaklığım bir daha olsun valla. Bir sürü telefon aldım ben. Hiçbir şey istemiyorum. Şimdi full squishy trade yapacağım. Şunlardan hepsinden ver bakayım. Bekle. Bende olan bütün squishy'lerden vereceğim. 4 tane squishy'm varmış zaten. Bakalım karşılığında ne verecek? Oyun kumandası buna bile olabilir ama daha versin yani istiyorum. Bakalım. Evet. Uçtu uçtu. Bana verdiği şeyler de uçtu gitti. Bir tane ördek. Evet, popit verdi. Güzel. Şundan verelim. Kurabiye squishy en dandiği. <laughs> En dandiği. <laughs> Şimdi. Yeter bence. Gayet iyi bir trade. Ben sevdim yani. Şimdi de full ne var? Şu popitlerden trade yapacağım. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 popite karşılık. Bakalım ne? Evet. <gasps> 9 popite karşı bir tane Bluetooth kulaklık ve bir tane normal kulaklık. Bir de altın bilezik. Bir dakika, 10 tane oldu. Bekle ya, ama çok güzel. Neyse. Bir tane de şundan vereyim de o da süs olsun yanında. <gasps> Ver bakayım, ver ver. Ay çok iyi, çok iyi, çok iyi. Neyse. Şimdi bunlardan trade yapacağım. Bakar mısınız? Şu an bayağı güzel şeyler veriyorum. Popitler veriyorum. Anahtarlık popit hem de benimkiler. Kıymetini bileceksin. Bir tane altın bilezik. Squishy. Normal popit. Kulaklık. Bir tane bizim verdiğimizden. İyi mi bilemedim şimdi bakın. <laughs> Bakalım. Bilgisayar mı? Popit'e karşılık bilgisayar verdi. Oha. Gerçekten böyle teklif yapan var mı ya? <laughs> Ne yapıyorum? Bakayım başka ne veriyorum? Telefon. Oha, biz zengin oluruz. Bir şey diyeyim mi? Bunları vererek biz zengin oluruz ya. Bir tane daha ver bakayım. Tamam, kabul ettim ben ya. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakayım. Güzel. Bakalım şimdi de telefon, 13 tane telefonum, 7 tane de bilgisayarım oldu. Bir tane telefona karşılık.
Bunlar kötü trade dostum. Bir tane daha telefon verdi. Güzel. O kendi de telefon verdi. Yani bir şey kaybımız olmuyor. Biz şu anda kazanıyoruz. Bluetooth kulaklık. Oha, bir tane telefon karşısında bir tane daha telefon ve Bluetooth kulaklık. Çok iyi. Altın bilezik, normal kulaklık. Çok iyi şeyler veriyor. Gerçekten bayıldım. Bence bu oyun çok saçma olmuş. Kim böyle bir trade yapar? Ya gerçekten. Bu trade yapabilecek kişinin de ancak böyle beyninde bir sorun olması gerekiyor yani. Ne bileyim. Neyse evet. Şimdi o zaman ya da dur ya. Ben şeyle trade yapacağım bak. Şu Bluetooth kulaklıkla bayağı şey veriyorlar. Evet. <laughs> Bundan trade yapacağım. İki tane normal şey pop it. Bakalım başka neler veriyor. En iyi teklifin ne bakalım. Söyle hadi bakalım. Hadi. Evet, en iyi teklifin ne? Aa, çok güzel. Tamam. Aslında o kadar da iyi değil şu anlık, biliyor musunuz? Bir telefon beklerim ya. Vallahi bir telefon ya da bir Bluetooth kulaklık beklerim. Bu popitlerle beni kandıramazsın kardeşim. Bu popitlerle beni kandıramazsın. Anladın mı? Aa, Bluetooth kulaklık verdi sanırım. Arkasını döndüğü için göremiyorum şu an ama. Herhalde ondan verdi. Ya da başka bir kutulu bir şey işte, iyi. Oo, ben bayağı bir şey isterim yalnız buna. <laughs> İki tane Bluetooth kulaklık. Çok iyi veriyor. Arkadaşlar alt üstü bir tane Bluetooth kulaklık verdim ya. Bilgisayara verdi. Alt üstü bir tane Bluetooth kulaklık verdim. Yok artık. Ne kadar değerliymiş kardeşim. Benim verdiğim üst model mi? Oha. Çok iyi. Bir şey değil mi? Şu anda aşırı iyi bir teklif yapıyor. Aşırı iyi. Biz şu anda var ya, gerçekten biri böyle bir trade yapsaydı zengin olmuştuk. 3, 4 tane Bluetooth kulaklık, 2 tane bilgisayar, bir de ne? Normal kulaklıklar veriyor. Bir de PlayStation 5 tane kulaklık oldu. Ver telefon. Güzel, daha verene kadar, böyle şikayet edene kadar. Aa tamam. Add more diyor. Bitti. Oha, zengin olduk. Bir dakika. Bir dakika. Yok artık, bir saniye. 5 tane Bluetooth kulaklık, bir de ne? 14 tane. Oha. Durduk yerde bu kadar şey verilir mi ya? O zaman bunların hepsine karşılık. Oo, bence bir sürü şey verir diye düşünüyorum. Şöyle şunu olmadı reddederiz yani, vermezse de canım. <laughs> Enayi de değiliz sonuçta, değil mi? Bir şey vermezse de reddedeceğim yani. Evet.
Arttır. Arttırıyor musun? Bakalım neler verecek. Şu anda bayağı kötü trade. Evet, bakalım. Bilgisayar falan verse telefon verdi. Yine de kötü trade. Bakar mısınız? Orada da yazıyor zaten. Evet, başka bir tane daha bilgisayar verdi. Bak işler güzel olmaya başladı. Şu anda bir tane Bluetooth kulaklık verdim ben sana ve bana Bluetooth kulaklığımın karşılığını vermeni istiyorum. Şimdi görüyor musun? Bir tane daha bilgisayar verdi. Oha, çok iyi bir trade'e yol açtı bu. Oha! Aa, çok iyi. <laughs> Bir tane de Bluetooth kulaklık verse kabul edeceğim. Hadi Bluetooth kulaklık ver. Kulaklık ver, hadi hadi hadi. Yani normal kulaklık değil, turuncudan, beyaz olandan ver. Şimdi evet, hadi bakalım. Add more diyor, daha fazla istiyor. Al bakalım. Evet, şimdi bakalım başka ne veriyorsun? Hadi bakalım. Neyse, kabul ettim. Ya hadi hadi kabul et kardeşim. Ya hadi. <laughs> Yaşasın. Şu an aşırı derecede iyi bir teklif yaptık. Evet arkadaşlar, ve bugünkü videom bu kadar. Bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.